Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Bugün size bu oyayı anlatacağım. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlar bu modeli anlatacağım size. Bu tülbenti model olarak kullanıyorum arkadaşlar. Önce tığ battısını gittim. Sık yine, e, tığ battısını ikinci zincir çekerek kremle gittim. Siz tülbentte tülbentiniz rengiyle gidersiniz arkadaşlar. E, sonra yeşil kullandım. Sonra da elimde kalan iplere, elinizde kalan ipleri kullanırsınız arkadaşlar. Krem, sarı, pembe krem e, kullandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın arkadaşlar. Kimseye dert, keder göstermesin. Sağlıkla imtihan etmesin. Etmesin arkadaşlar. En büyük zenginliğimiz sağlıktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çoluğumuzla çocuğumuzla mutlu, mesut yaşamak Allah nasip eylesin. Herkesin yuvasına bereket nasip eylesin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. İplerimi de göstereyim size. Ee, şöyle çizmelidir arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tığım da her zamanki tığ arkadaşlar. Modelimi de şöyle koyayım. Tığım da her zamanki tığ arkadaşlar. Bir de çakmağım var yanımda. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, başlayayım arkadaşlar. Şöyle orta boy bir örümcek yapıyorum. Allah'ım bol seyirci nasip. İki tığ başı şöyle göstereyim. Bir, iki tığ baş, baş, başı sardım. Bir, iki, ikinciye kapatıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz e, birine pipirik yaparsınız, birine e, bundan e, şey sabitlersiniz arkadaşlar. Buraya pipirik yaparsınız, bir e, da seyrek olması için. Bu biraz sık oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya da sık iğne ile devam ediyorum. Çiti pitli bir oya arkadaşlar. Çok kolay. Elinizde kalan ipleri değerlendirirsiniz. Değerlendirme devir değerlendirme devri arkadaşlar. Ziyan devri değil. Her şey çok pahalı. Hiçbir bir şeyin yanına gidilmiyor arkadaşlar. Allah kimseyi fakirlikle, yoklukla imtihan etmesin arkadaşlar. Şimdi sarıyla devam edeceğiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir, on bir, on iki zincir çekiyorum. Tam ucuna kapatıyorum arkadaşlar. Şuraya çakmakla yakalım. Bu bize daha sonra engelleyecek. İnşallah çakmağım da, aha, çakmağım da yanmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burayı biraz sıklatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çek. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane beş, altı zincir çekiyorum, kapatıyorum. Buraya sekiz pipirik olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı pipirik oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, beş, altı zincir çekiyorum, kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle burayı düzeltelim. Tam tepesine arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle düzgün dursun diye şöyle de bir yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok şık ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu elinizdeki ipleri de değerlendirirsiniz. Şöyle düzelteyim bunu. Ters mi tuttum? Şöyle düz tutayım. Ters tutuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şöyle biraz elinizle düzeltirseniz daha iyi olur. Şunları biraz sıkı oldu. Şöyle bir elimle düzelteyim. Hı. Motiflerimi. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaş. Sağlıklı, sıhhatli kalın. Bol seyirciler Allah nasip etsin arkadaşlar.